Haber Sendika yayınına hoş geldiniz. HAK-İŞ'ten Van'daki işçilere destek. bir Mayıs haftasında işten çıkarılan işçiler yalnız bırakılmadı. Genel Başkan Mahmut Arslan, Van İpek Yolu Belediyesi önünde üç yüz elli yedi gündür direnen işçilere destek verdi. Son işçi işine dönene kadar mücadele sürecek dedi. HAK-İŞ bir Mayıs'ı Rize'de kutlamaya hazırlanıyor. Farklı bölgelerde toplantılarla işçilerin sorunları gündeme taşınıyor. otuz bir Mart'tan sonra yaşanan işten çıkarmalar sert bir şekilde eleştirildi. İşçilerin yerine yenilerini almak ikiyüzlülüktür açıklaması yapıldı. Toplu sözleşmelerin yasa dışı ilan edilmesine tepki gösteren HAK-İŞ, işçilerin yanında olacaklarını ve hukuki mücadeleye devam edeceklerini duyurdu. HAK-İŞ tüm belediyelere çağrıda bulundu. İşçileri görevlerine iade edin, hukuka uygun davranın.